Uzun süredir kamuoyunun gündemini meşgul eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması ile ilgili süreçte yeni bir gelişme yaşandı ve diploma iptal edildi. Evet, ve İmamoğlu'yla aynı dönemde İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yapan yirmi sekiz kişinin daha diploması iptal edildi. Bu kararı İstanbul Üniversitesi verdi ve kamuoyuna bir de açıklama metni yayımladı. Neden iptal edildiğini anlatıyor bu açıklamada. Şöyle söylüyor: Yüksek Öğretim Kurulu kararlarına ve mevzuatın aradığı şartlara aykırı olarak bin dokuz yüz doksan yılında İşletme Fakültesine geçiş yapıldığı tespit edilmiş bu açıklama metnine göre. Bu yüzden de mezuniyetin ve diplomanın yokluk ve açık hata gerekçesiyle iptal edildiği yazılıyor. YÖK'e gönderilecek şimdi bu iptal kararı ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecek ve idari mahkeme süreci başlatılacak. Tabii İmamoğlu'nun avukatları bu karara karşı çıkıyorlar. İstanbul Üniversitesi'nin böyle bir yetkisi olmadığını savunuyorlar. O yüzden bu kararın da yok hükmünde olduğunu savunuyorlar. E, bu karara itiraz edeceklerdir elbette. Zaten İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı için de il il gezmeye ve mitinglere başlamıştı. Şimdi bu kararın ardından süreç, tartışmalar daha da alevlenecek gibi görünüyor. Sizce neler olacak? Ee, İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olabilecek mi? Bu süreçten aday olarak çıkabilecek mi? Yorumlara yazın.